Günaydın.
Günaydın. Güneşin beni ısıtmasını bekliyorum.
Isıtıyor biraz oradan yükselirsen.
Çok güzel. Dün akşam hava kararmasına yakın nefis bir yere geldik. Çadırlarımızı kurduk. Şimdi de toplanma vakti. Geze geze dağlardan gideceğiz. Bu akşam da hedefimizde yine çadırda kalmak var. Çok güzel sakin bir geceydi. Bol yıldızlı. Nasılsın?
İyiyim. Çantamın ekipmanlarını düzenliyorum. Dün takmamıştım çantamın iç ekipmanlarını. Şimdi onları takıyorum. Çok keyifli. Çantaları da açmış, düzenlemiş olduk böylece. Bol Yıldız Lokantası'na hoş geldiniz.
Bilmem. Ters çevirip sallamamız lazım. Sağını yukarı kaldır. Öbür taraf. Ama içi rüzgarla doldurman lazım. Heh. Tamam.
Fatih Hocam neredeyiz?
İbradı'dayız.
İbradı. İbradı'yı sevdik mi?
Çok sevdik.
<laughs> Kaçıncı gelişimiz?
Yerleşebiliriz buraya bile.
<laughs>
E, iki günde ikinci gelişimiz.
Sürekli buradan geçiyoruz. Çünkü gerçekten çok tatlı bir yer ve aradığımız her şeyi de burada bulduk o yüzden. Yine buradayız. Kahvaltı yapmaya gelmiştik ama öğlen oldu zaten. Biraz ağır bir kahvaltı sayılır.
Akseki'nin Güzelsu köyündeyiz. Burası Akseki'nin en güzel köyü. Çünkü deniz görüyor. Şu anda nem olduğu için göremiyoruz ama Ekim-Kasım aylarında bir de Nisan ayında çok güzel oluyormuş. Hakikaten teras gibi. Çok da güzel bir köy kahvesi var. Eski köy kahveleri gibi bira satılıyor. O da çok güzel. Güzel bir köy gerçekten ya. Çok huzurlu bir mezarlığı var. İnsanın ölesi bile gelir yani burada.
<laughs>
Ama <laughs> öyle yani, yalan mı söyleyeyim bunu?
Yok, evet güzel yani.
Ve çok güzel yine çınar var, kocaman iki tane çınar, onun altındayız. Çok tatlı bir ka- kahvede oturuyoruz. Kahvemizi içtik, çayımızı içtik.
Küçük ama yani moral en azından oldu. Öyle öyle. Şey, konuşuruz, selamlar falan. Evet, tamam, öpüyorum. Tamam, eyvallah. Bay bay.
Yıldayız acaba? Devirleri karıştırdık abi.
Ya işte şey devri ya.
Fa- Fatih
Kuru değildir yani.
Milattan sonra işte.
Fatih devire devire gittiği için motorda.
Fatih yaktı devreleri.
Vardır vardır.
İyi bari oraya gidelim.
Kaç buradan yetmiş beş kilometre.
Oradan da yukarı çıkacağız. Şey, neydi o? Eğri Göl.
Ha.
Eğri, Eğri Göl'de telefon çekiyor mu?
Burası. Yok, yaylalarda genellikle çekiyor yükseklerde ya.
Ha iyi.
Şimdi Uçansu Şelalesi'ne geldik. Burası Antalya'ya bağlı Geyik Dağı'nın güneyindeyiz. Birazcık burada suya girip serinleyip sonra da Eğrigöl'e doğru kamp yapmaya devam edeceğiz.
altı kilometre ileride bakkal makkal varmış.
Ha. Ve ileride de bir tane restoran gösteriyor harita.
Abim kral yerini bulmuştu.
Evet. Geyik Dağları'nda çadır kurup atları bağlayıp bir gece geçireceğiz.
Sinek de çok fena.
Samanyolu'nu izleyeceğiz.
Evet.
Yıldızların altında sohbet edip keyifli vakit geçireceğiz.
Ve yine şeyden çıktım yoldan.
Her şey yolunda güzel gidiyor.
Ha, ne oldu?
Geldik, soğuk suyumuzu bulduk.
Ama gaza bastım. Bu sefer yola çıktım.
Sularımızı alıyoruz.
Yan tarafa mı?
Sinek tuzu mu?
Ondan sonra az kaldı yolumuz. Bir an önce çadırlarımızı kurup keyif moduna geçmek üzereyiz. Geçeceğiz ya da neyse işte.
<laughs> Süpersin. Kankam YouTuber.
Güzel güzel, iyi vakitte gidiyoruz.
Evet. Saat kaç şu an, ben saate de bakmadığım için.
Evet, daha gün batımına var. altıyı on falan geçiyor sanırım.
Çok iyi. Zaten altı buçukta orada olacağız.
Tam zamanda çıkacağız. Evet, şu bakkalda. O zaman sen önden git. Bakkalı bul.
Hı. Tamam.
<laughs> Mükemmel.
Ben basıp gideyim.
Mükemmel iş bölümü.
Böyle görev paylaşımımız harika.
Ondan söyledi.
Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Ufak arkadaşlarımız da diyor ki köyü motorlar bastı. Şu anda Geyik Dağı'nın yamaçlarındayız ve Eğri Göl'e çıkıyoruz. Gölde ne bulacağımızı tam bilmiyoruz ama güzel olma ihtimali var. Akşam da orada kamp yapmayı planlıyoruz. Fakat geçtiğimiz köyler, yollar, yani doğa manzaralar inanılmaz güzel. Çok güzel. Buralar çok güzel. Yol üzerinde şu manzaraya bakınız. Daha fazla kayıtsız kalamadık ve fotoğraf çekmek için durduk. İnanılmaz güzel.
Anlatmama gerek yok, görüyorsunuz.
Evet.
Gerçekten yani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Anlatılmaz yaşanır storyleri.
Çocukları böyle dizdik. Şimdi şuradan böyle fit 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 yukarı tırmanacağız.
Önümden gidin de karılı kocalı çekeyim sizi diyorum.
Biraz sonra buralara bir yere çadırımızı kuracağız. Ama açık bir market bulduk şurada. Yiyecek bir şeyler alacağız.
Fatma. Efendim anne. Ana ben de evden e, sonra atıver bir bahar.
on iki tane alalım. on iki tane temizlesin. Kafamız sonra karışmasın değil mi?
Abla hoş geldin.
On. On iki. On bir. On iki mi?
Süper.
Evet. Alalım.
İnanılmaz.
Suladım, kaç tane suladım ıslandığında kaç tane alırsanız şeyde.
Bir, bir, dört, dört tane alalım ondan.
Dört tane alalım.
Tamam.
Süper. Harika valla.
Güzel güzel.
Hanım kendi eliyle yaptığı dönek.
Ellerinize sağlık.
Vallahi elinize.
Fotoğrafını çekebilirsiniz öyle.
Çok çok güzel görünüyor.
He.
Çektim çektim. Sağ olun.
Senin cebinde şey var mı? Para var mı?
Var.
Tamam.
Tamam. Valla süper görünüyorlar.
Çadırlarımızı kurduk. Zaten biz kurulurken havada karardı. En son marketten bir şeyler almıştık. Onları yiyoruz.
Hello.
Dürümümüzü yapıyoruz.
Hay.
Nereden yapacaksak? Şöyle.
Bu, bu ekmek neydi adı? Ne deniyordu?
Bayağı işte yufka.
Yufka? Yuf.
Ama bir şey dedi abla, ne dedi?
Tandır mı?
Hayır.
Yok.
Is ıslatayım diyor.
Yufka ıslatıyorlar yufkayı.
Hmm.
<laughs> Islatayım.
Peki.
Bardağımız var değil mi?
Var.
Heh, şurada.
Evet.
Şurada.
Şarabın da var burada.
Hmm.
Ha gayret yapacaksın.
Ya.
Oyun gibi.
Oldu.
Yanıyor, elin yanıyor değil mi?
Biraz daha kalksaydın ama sen bardağı.
Evet.
Yakaladın ama galiba bir tane.
Bunlar da burada.
Güzel.
Elde var bir.
Neden ya şunlar? Her yerimde bir şey var ya.
Onu aldıktan sonra rahatlayacaksın artık.
Evet. Şöyle yapabiliriz. Ortadan daha kolay alınıyor.
Sistem çok iyi.
Dört.